Sence şeriat ülkemize gelmeli mi yoksa gelmemeli mi?
Kadın haklarını, çocuk haklarını kısıtlayan ne varsa ben buna karşıyım. Kesinlikle şeriata karşı bir gencim.
Peki Sergen, sana göre şeriat nedir? Bana bir hükmünü söyleyebilir misin?
Yani şeriat bayağı bir dar alanın düşündüğü bir şey benim gözümde. Ben öyle düşünüyorum şu an. Şeriat senin gözünde ne?
Bilip tanıyor olmamız lazım aslında şeriatı. Yani şeriatın içerisindeki kanunlar gerçekten hangi noktalarda neleri kısıtlıyor veya neleri özgür veya serbest bırakıyor? Bunu bilmemiz lazım. Mesela bir tane adam düşünelim, bir tane de kadın düşünelim. Bu adam bu kadını zorla eve hapsetsin ve hapsetmesi neticesinde eline bir tane silah alsın ve bu kadına 20 gün boyunca taciz etsin, tecavüz etsin. Ve bu adamı alalım, senin huzuruna getirelim. Sen ne ceza vermek isterdin?
Bu adamın kafasını mı kesmek lazım yani?
Yok, ne yaparsın, ben onu soruyorum.
Direkt müebbet veririm.
Mesela müebbet veriliyor. Müebbet verilmesinin dışında bu adam gerekli aflardan da yararlanıp erken çıkabiliyor. Şimdi erken çıkması neticesinde doğru düzgün bir ceza da verilmiş olmadı. Yeterli oldu mu sence müebbet cezası?
İslam'da Allah'ın verdiği canı biz mi alalım keselim yani? Bu mu şeriat?
Orada da şöyle bir durum var aslında. Allah'ın vermiş olduğu cana yine Allah'ın kanunu ile hükmedilerek canı alınıyor. Yani sadece şeriat kafa kesiyor deyip geçiştiremeyiz. Detaylarını bilmek zorundayız.
Sizin düşünceniz, inşallah yayınlarsınız söylediklerimi de. Kesinlikle hala şeriata karşı bir insanım. Ben Allah'a inanan bir insanım. Dinsiz bir insan değilim. Elhamdülillah Müslümanım çok şükür. Ama laikliği ve cumhuriyetçiliği unutturduğumuz ve onu sildirtmeye çalıştığımız sürece bu ülke daha beter bir yere gelecek. Şu an kanunlar, adalet sistemi bozulmuş olabilir. Bunun bozulmasının sebebi de şeriat isteyenler zaten.
Kanunda da, sistemde de, yasada da hala senin bahsettiğin meseleler yürüyor. Biz şeriatla zaten yönetilmediğimizden dolayı şeriat gelsin mi gelmesin mi konuşuyoruz. O yüzden senin şikayet ettiğin her şey taraftar olduğun, savunduğun şeyin içerisinde var olan şeyler ama. Bu hayalini kuralım dedim, hani bir olay var ya, bu olay aslında geçtiğimiz aylarda yaşanmış bir haber. Ben onu bir haberden aldım. Bir adam bir kadını zorla eve hapsediyor, 20 gün boyunca tecavüz ediyor ve bu adama verilen ceza sadece 8 ila 15 yıl hapis cezası.
Tacizler, macizler, caydırıcı değil. Caydırıcı değil abi. Kadına şiddet uyguluyor. Sonra çıkıyor. Çıkıyor, adamı hemen serbest bırakıyorlar. Öldürmediğin sürece o kadına şey, ama bu laiklikle alakalı değil ki. Bu savcıların görevini yapmama meselesi. Hakimlerin görevini yapmama meselesi.
O zaman şer'i kanunla ilgili bir problemin yok senin. Sen çünkü kendin söylüyorsun. Başta bana dedin ya, müebbet verilsin dedin. Şimdi mesela diyorsun ki idamla cezalandırılmadıktan sonra bu suçlar işlenmeye devam edecek dedin ya.
İdam demiyorum. İdam demiyorum ama müebbet.
Yok, az önce idam dedin ya.
Müebbet, hayır müebbet. Başka çözümler de var. İlla kafa kesmek veya astırmak değildir konu.
Zaten o en başta yapılan şey değil. En sonda yapılan şey.
Ben çok bir şey diyemeyeceğim. Müzik yapmaya gideceğim çünkü kalabalıklaştı.